Bazen ayağına vurulan prangalara, üzerine yapışan etiketlere aldırmadan delicesine koşmak ister insan, gitmek isteyip de gidemediği her yere. Öyle zamansız gelir ki bazı şeyler ve öyle güzel. Sanki bir Yusufçuk havalanır yüreğinden, umutlar selama durur yeniden. Sesi mahir bir beste gibi çınlar durur kulaklarında, gözleri bir çift yakamoz. Kahredersin geç kalmışlığına, geçip giden yılların karşısındaki acizliğine. Yüreğinde kangrene dönmüş yaralar, içinde bir acı, keşkeler dolanır durur diline. Keşke her şey başka türlü olabilseydi. Bir kibritli kıvılcım yetecekken mutluluğa, ya zaman yanlıştır ya da kişiler. Kim bilir, belki de gerçek olamayacak kadar güzeldi kurulan o hayaller. Hayatın renklerini de alıp giderler sonra, hiç el değmemiş yaralarında, bölüşülmemiş dertlerinle. Kalırsın yeniden siyah beyaz dünyada, bir başına bir cana hasret. Tenhanın da ötesindedir yüreğin, ıssız, kimsesiz, makus kaderine terk edilmiş. Dümeni kırık gemi misali, yalpalaya yalpalaya devam eder hayat. Bir yol ararken çaresizliğine, dertler derya olur, kaybolursun dehlizler içinde. Ağır aksak çarpar durur yüreğin, zaman da öyle. Bir parça ilgiyi sevildim zannetmişliğin gelir aklına. Nereden baksan acınasıdır halin, nereden baksan hiç sevilmemişsin. Bazen delicesine koşmak ister insan, yaşayamadığı her şey için çok geç olduğunu bile bile.